Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın ilçe protokolü, belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin ilçe temsilcileri ve il temsilcileri ve sevgili Akşehirliler. 59 yıldan bu yana yapa geldiğimiz Uluslararası Nasreddin Hoca Şenliğimiz birazdan hocamızın inşallah aramıza teşrifleriyle başlayacak efendim. 800 yıla yakındır onun hatırasını yaşatan Akşehirliler, düğünde, dernekte, iyi günde, kötü günde ve gün içinde onun fıkralarıyla yollarını bulurlar ve kendi hayat şiarını Nasreddin Hoca'dan edinirler. Nasreddin Hoca Akşehirsiz, Akşehir ise Nasreddin Hocasız düşünülemez. Ve 66 yıldan bu yana Akşehir Belediyesi ve Nasreddin Hoca ve Turizm Derneği işbirliğimizle yapa geldiğimiz şenlikler her yıl bir bayram tadında ve coşkusunda geçti bugüne kadar. Bugün ise biraz daha farklı noktaya gidecek inşallah bundan sonra. Sevgili Nasreddin Hocam, en büyük Akşehirli, kıymetli büyüğümüz. Bu yıl seni diğer yıllardan farklı olarak dünyanın çeşitli ülkelerindeki talebelerin, mizah ustaların da bekliyorlar. Onlar da senin şenliğine, çağrına katıldılar ve türbenin kapısının önünde seninle birlikte göle kendi dillerinde maya çalıp kortejine eşlik edecekler. Bulgaristan'dan Hitar Peter, Yunanistan'dan Diyojen, Kazakistan'dan Aldar Köse, Almanya'dan Ole Spiegel, Korsika'dan Grosso Minuto, bu dünya mizah kahramanlarının bir kısmı. Ve gitgide ümit ederim bu manada da çaldığımız maya, Akşehir'i dünyanın ortasının yanında gülmece başkenti olarak da tescil ettirecek. Bu miras bize büyüklerimizden miras, gelecek yeni nesillere emanettir. Evet sevgili Nasreddin hocamız, 59 yıldan bu yana yaptığımız gibi seni çömezlerinle, kaşığınla, kepçenle adına düzenlemiş olduğumuz Nasreddin Hoca şenliklerine davet ediyoruz. Bu bayram coşkusunda yine bizimle birlikte olur, aramıza kısa bir süreliğine de olsa izin alıp gelir misin sevgili Nasreddin Hocam?
Oh, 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 Aman aman aman. Torunlar, yarenler, dostlar gelmiş. Aman aman ne iyi ettiniz de beni uyandırdınız. Yahu düşlerimde karabasanlar gördüm. Ama ne karabasanlar. Ortalık yangın yeri. Ama ne yangın. İnsanlar kavga ediyor. İnsanlar dövüşüyor. İnsanlar birbirini öldürüyor. Bombalar yağıyor göklerden. Bir şeyler yağıyor gökyüzünden. İnsanlar ölüyor. Aman dedim ben kalkayım da yarenlerimi anlatayım torunlarıma. Torunlarım, yarenlerim, biz Timur gibi zorbaları bize getirdik. Ama dünyada daha büyük zorbalar oluşmuş. İnsanları mahvediyor, öldürüyor. Çoluk çocuk demeden üstüne sürüyor. Tanklar, toplar, bombalar yok ediyor. Ama biz insanlığın dostlukla, sevgiyle, barış içinde olmasını istiyoruz. Sevgiden, dostluktan daha büyük ne var ki bu dünyada? Yaradan bizi iyilikler için yarattı. Kötülüklerden uzak duralım. Çevreye, insanlığa, dostluğa, sevgiyle el uzatalım. Çocukları besleyelim, büyütelim, güzelliklerle dünyamıza sevgi katalım. Bu topraklardan bir Mustafa Kemal Atatürk gelmiş geçmiş. Ne demiş? Yurtta sulh, dünyada sulh demiş. Biz de bu toprakların evlatları olarak tüm dünyaya seslenelim. Bırakın bu bombaları, bırakın bu sevgisizlikleri, el ele olalım. Şu dünyanın güzelliklerini hep birlikte yaşayalım. Haydi gidelim, göle mayamızı çalalım. Hazır mıyız torunlar? Hazır mıyız yarenler?
Hoş geldiniz. Sayın Vekilim. Dünya mizah kahramanlarımızı da buraya rica edeceğiz. Almanya'dan Julian Spikel, Bulgaristan'dan Kurnaz Peter, Yunanistan'dan Diyojen, Kazakistan'dan Aldar Köse ve Korsika'dan Grasso Minuto'yu da alkışlarla göle maya çalmaya davet ediyoruz.
Kendileri geldiler mi yoksa uçakta bir rötar mı? Buradalar, geliyorlar. Bir yol açabilirsek efendim. Nazlandılar mı Sayın Vekilim?
Buradan, buradan. Giriş buradan.
Hocamla akranlar ve orada da görüşüyorsunuz değil mi hocam kendileriyle?
Hadi gelin bakalım buraya.
Kurnaz Peter, Aldar Köse, Johan Spikel, Grasso Minuto ve Diyojen. Şampiyonlar Ligi, aynen başkanım, Şampiyonlar Ligi. Fazla uzatmadan da isterseniz bu yılın mesajını verelim ve göle mayamızı önce siz çalın, sonra dünya mizah ustalarımız, sonra sayın protokol üyeleri. Sayın hocam, bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurunuz lütfen.
Torunlar, yarenler, evlatlar. Benim gölüme ne oldu yahu? Benim gölümü korumanız lazım. Onun için yeşili, doğayı çok iyi korumak lazım. Suyun kıymetini bilmek lazım. Her damla su bir hayattır. O yüzden musluklarınıza, evde yaptığınız çamaşıra, bulaşığa dikkat edin. Suyu harcamayalım, tasarruflu olalım. Sevgiyi, dostluğu gönlümüzde çoğaltalım. Çocukları mutsuz kılmayalım. Onların yaşayacağı güzel bir dünya için bütün dileklerimizi gökyüzüne gönderelim. Ve biz bu ülkenin evlatları olarak sevgi ve barış diyelim. Barış olsun ki çocuklar mutlu olsun. Bombalar olmasın, oyuncak fabrikaları olsun. Güzellikler olsun, türküler çoğalsın. El ele kol kola bu dünyada hepimize yetecek kadar buğday var, su var, nimetler var. Yeter ki onları dostlukla tüketmeyi bilelim. Fazla aşırı tüketime gitmeyelim. Birbirimizle omuz omuza olalım, sevgiyi üretelim. Hepiniz adına ben bu göle, benim küçük gölüme şu anda büyüklerle beraber sevgiyi, dostluğu, güzelliği mayalamak istiyorum. Ne diyorsunuz? Sizler adına bütün bu güzel dilekleri ya Allah, Bismillah diyorum, ya tutarsa?
Zamana kadar tutmadı. Hocam, hocam. Hocam bu yana bakalım.
Efendim hocamıza alkış bu kadar mıydı? Bir kez daha mayaladık gölümüzü. Güzel dileklerle ve dünya mizah ustalarıyla devam ediyoruz. Yunanistan'dan Diyojen hocamızı da davet ediyoruz. Buyurunuz.
Τι γίνεται αν λειτουργεί.
Her biri kendi ülkelerinden onca yol kat ederek geldiler ve barış için göle maya çalmaya devam ediyorlar. Efendim Almanya'dan Julian Spikel.
Was ist, wenn das Zukunft?
Teşekkür ediyoruz. Bulgaristan'dan Kurnaz Peter.
Ami ako stane.
Bir kez daha gölümüzü mayaladılar kendileri. Ve Kazakistan'dan Aldar Köse.
Ak uyuduma.
Çok teşekkür ediyoruz. Elleriniz ayaklarınız dert görmesin inşallah. Efendim Korsika'dan Grasso Minuto.
Esse funciona.
Dünya mizah ustalarına çok teşekkür ediyoruz ve dünyamıza dönüyoruz bu kez. Konya Milletvekilimiz Sayın Orhan Erdem'i buyurunuz efendim, malayı çalmaya devam ediyorum.
O kazanma masası.
Çok kıymetli Nasreddin hocamız. Yine bizi yalnız bırakmadınız. Torunlarınızla ve dünya mizah ustaları. Yine torunlarınız burada. Başkanıma, tüm heyete teşekkür ediyorum. Verdiğiniz çok önemli mesajlar var. İnşallah bunların takipçisi olacağız. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim Akşehir Kaymakam Vekilimiz Sayın İbrahim Rait Ahat Beyefendi maya çalması için alkışlarla çaya davet ediyoruz. Sayın Kaymakamım, biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Akşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Nuri Köksal.
Ya Allah, Bismillah, bereketli olsun ya tutarsa.
Sağ olun Sayın Başkanım. Efendim Tuzlukçu Belediye Başkanımız Sayın Nurettin Akbuğa.
Çok kıymetli hocam, Akşehir'de bu güzel festivali sizin adınıza kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Verdiğiniz o güzel mesajlarla hem dünyada hem ülkemizde barışın, sevginin, hoşgörünün olduğu bir dünyayı inşa ederiz inşallah. Festivalimiz Sayın Başkanım hayırlara vesile olsun. Gelecek nesillere güzel festivaller yapmayı nasip etsin Allah.
Buyurunuz Sayın Başkanım. Efendim Yunak Belediye Başkanımız Sayın Süphan Günalday Beyefendi.
Hocamız gerekeni söyledi. Bundan sonraki yeni nesiller olarak bizler de hocamın tüm söylediklerini bize nasihattır ve ölünceye kadar suyun kıymetini de, yeşilliğin kıymetini de tüm genç nesille birlikte bizim için boyun borcudur. Sonuna kadar koruyacağız. Hayırlı uğurlu olsun şenliğimiz. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım biz teşekkür ederiz. Ya Allah. Efendim Akşehir Nasreddin Hoca Turizm Derneği Başkanımız Sayın Ahmet Buğra Beyefendi.
66.sını düzenlediğimiz Nasreddin Hoca şenliklerimiz başlattınız hocam. İnşallah çaldığımız maya güzel dileklerinizle birlikte tutar, dünyaya barış ve sevgi getirir inşallah hocam. Hayırlı olsun inşallah.
Efendim Akşehir İlçe Emniyet Müdürümüzü davet etmek istiyoruz. Buradaysa şayet. Tabii siyasi partilerle devam edeceğiz. AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Muammer Sağlam'ı buraya davet ediyoruz. Buyurunuz.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Sevim Uzun Hanımefendi.
Şeytan da var.
Hukuk ve adalet için göle maya çalıyoruz. İnşallah tutar.
Efendim Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımızı alkışlarla davet ediyoruz.
Ben onların yerinde olsaydım direkt kazana atardım.
Ya Allah, Bismillah.
Kazana atardım.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz. İYİ Parti İlçe Başkanımız, buyurunuz lütfen Sayın Aydın Ceylan. Elleriniz ayaklarınız dert görmesin, sağ olun. Gelecek Partisi İlçe Başkanımız, buyurunuz.
İnşallah savaşların olmadığı, insanların aç kalmadığı bir dünya için ve hocamın dileklerine katılıyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Her zaman su böyle aksa keşke, değil mi?
Efendim tüm protokol üyelerine ve Akşehir halkına teşekkür ediyoruz. Şenliğimiz resmi olarak başladı ve kortejimiz başlıyor. Buyurunuz Hoca Nasreddin'in arkasına takılınız ve Akşehir'e dolaşınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akşehir şenliklere hazır mı? Buyurunuz korteje.
Arkadaşlar
Arka yolu açalım da kortej yürüyüşü başlıyor. Önü açamazsanız program devam edemez. Lütfen şurayı bir saniye. Yanlara ayrılın.
Arkadaşlar lütfen bir açar mısınız? Hareket alacağız. Lütfen kenara çekilir misiniz?
Beraber çekilelim, yolu açalım. Yoruldum ya. Onlar hepsi görevli.
Bayanlar biraz daha geriye gelin. Arkadaşlar önümüzü bir açın.
Müsaade edelim. Hanımefendi müsaade edelim.
Gel buraya. Ablayı çağır gelsin buraya. Nereye gidecek?
Müsaade edelim, müsaade edelim. Müsaade edelim. Şurayı bir açabilir miyiz? Şurayı bir açalım. Biraz daha geriye. Biraz daha geriye. Lütfen. Biraz daha geriye.
Şurayı boşaltabilir miyiz? Şöyle.
Biraz daha geriye lütfen. Kaldırın kaldırın bu tarafa.
Müsaade edin, basına müsaade edin.
Kafamıza geldi. Gördün mü hocayı? Kaldırın yok. Yolu kapatabilir miyiz bu yola doğru?
Bir saniye, biraz ileride. Biraz ileride.
Halil. Hocam bu tarafa hocam. Arkadaşlar biraz şurayı bir devam edelim. Hadi abi, hadi abi. Kaldırın. Gözünü seveyim. Tamam. Kaldırma çıkalım, kaldırma çıkalım, kaldırma çıkalım. Kaldırma çıkalım.
Gelemedim yanına valla.
Eşeğini ters binen Nasrettin Mehmet abi. Eşeğini ters binen Nasreddin Hoca yanına çömez elinde alarak Akşehir sokaklarına işte bu kortej yürüyüşüne Akşehirlilerde büyük ilgi gösterdi. Oldu mu?